Karadağ gezimizi tamamladık. Bu gece Belgrad'a geçeceğiz. Belgrad'a Kotor otogarından geçiyoruz. sekiz gibi bineceğiz. Sabah sekiz gibi orada olmayı düşünüyoruz. on iki saat sürüyor. Biletimizi kırk üç euroya aldık. Gece otobüsleri biraz daha pahalı. Daha farklı fiyatlar da var. Tabii biz gece seyahat etmek adına bu saatte aldık. Bu arada Kotor Belgrad otobüsüne bileti ben on gün önceden almıştım. Siz de eğer böyle bir plan yaparsanız planınız da neyse daha önceden biletinizi alın.
İyi peki.
Çünkü pek mümkün olmuyor. Otobüste yer olmuyor, otobüs doluyor. Haberiniz olsun. Önceden mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Otobüsümüz geldi. Evet, bagajlar için de iki euro verdiğimizi hatırlatalım. Hemen biniyoruz.
Yaklaşık on bir saat sürdü yolculuk. on bir saatlik yolculuk sonunda buraya ulaştım. Girişle ilgili herhangi bir problem yaşamadım. Otobüsün içinde pasaportları görevli aldı, götürdü, inceledi. Gerekli giriş damgalarını bastı, geri getirdi. Bu kadar rahat olsa da her zaman olduğu gibi yanımızda kalacağımız yerin otel rezervasyonları ve ülkeden çıkacağımızı gösteren çıkış bileti mutlaka bulundurmak gerekiyor. Bazen bunları sorabiliyorlar. Gezdiğim rotayı sizinle paylaşacağım. Bu rotayı takip ederek şehri kolaylıkla yürüyerek gezebilirsiniz.